Evet arkadaşlar, Eko'yu unutmadık. Eko'yu hatırladınız mı? Bakın şuradan bir yakışıklı bakıyor. Eko, bebeğim ne yapıyorsun? İyi misin? Hı? Acıktın mı? Evet arkadaşlar, tatile giderken Eko'yu da besleyip gitmiştim. Ama tabii aradan bir haftadan fazla süre geçti. Acıktığını düşünüyorum. Şimdi ona yemek hazırladım. Birazcık pupa, birazcık un kurdu. Bu bir haftalık besinini götürür. Yani arkadaşlar en sorunsuz beslenecek hayvanlardan biri de gekolar. Gerçekten yani bırakın kendi haline yaşasınlar. 2 yıldır bende Eko. Biliyorsunuz şöyle açayım. Rahatsız olur mu acaba? Ya da önce bir besleyelim, rahatsız olmasın arkadaşlar. Ondan sonra açalım, gösterelim. Şimdi arkadaşlar bu yiyecekleri vermeden önce kurtları önce birazcık kalsiyum D3 ve multivitamin ekleyeceğim üstüne. Şöyle bir bekleyin. Şöyle fazla abartmadan arkadaşlar bir kaşık birazcık multivitamin, birazcık da kalsiyum ekliyoruz. Çünkü çok katarsam bu kez kurtların tadı hoşuna gitmiyor. Onu fark ettim. Ekocuk yemiyor. Ekom. Evet. Şimdi arkadaşlar onu bir besleyelim. Beslemek için tabii ki cımbız kullanıyoruz. Bir tane alalım verelim. Acıktı mı acıkmadı mı hiç bilmiyorum ama bir deneyeceğim. Eko. Biraz titretmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, acıkmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle şunu kaldıralım daha rahat görün. Yavaş hareketler edeceğim ki Eko ürkmesin. Aferin Eko'ya. Bir tane daha verelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Eko bayağı acıkmış. Deri değiştirecek muhtemelen. Yiyeceğe de ihtiyacı var. Al bakalım Eko. <laughs> Iskaladın. Heh, aferin. Evet. Al bakalım Eko. Çok güzel. Aferin sana. Çok akıllı, çok tatlı bir hayvan arkadaşlar. Bir tane de pupa vereyim, pupa seversin. Gerçi besleyici değeri çok güzel değil de pupanın arkadaşlar. Pupayı seviyor. Yani onu biliyorum. Çıtır çıtır olduğu için. Eko erkek arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. African Fat Tail Gecko kendisi. Yasal beslenebilen sürüngenlerden biri. Çipli. Petandzoo'dan geldi kendisi. Alper kardeşimden. Bebekken almıştık. Büyüttük arkadaşlar. Çok büyüdü mü? Şimdi elimdeyken siz bir karar verin. Al bakalım Eko. Haftada bir besleniyor arkadaşlar.
Hadi bakalım. Hı? Doydun mu Eko? Doymuş da olabilir arkadaşlar. Doymamış yiyor. Al bir tane de pupa. Dedim ya, sürüngenler beslenmesi en basit hayvanlar arkadaşlar. Bakayım oradan alacak mı? Bazen cımbıza alışıyor, bazen oradan alıyor. Oradan sevmedi arkadaşlar. Un kurdu mu istiyorsun? Biraz benim hareket ettirmem gerekiyor. Harekete duyarlı bu hayvanlar arkadaşlar. Hareket olmazsa olmuyor. Ah. Burada alamadı. Hadi. Aferin benim oğluma. Canlı beslemek zorundayım arkadaşlar. Başka bir şey yemiyor çünkü. Ah. Aslında moryo kurdu versem daha iyi. Ama moryo kurdu bulamadım arkadaşlar. Bir yerden alacağım. Bildiğiniz bir yer varsa yazın. İyi. Şöyle bol etli moryo kurtları. Doydun mu? Vereyim mi daha? Suyu iyi. Suyu var. Anneme fıs fıs yap demiştim arkadaşlar. Bakın şu gördüğünüz alan nemli alanı. Şu gördüğünüz alan kuru alanı. Fıs fıs yapıyoruz. Hadi. Hadi Ekocuk. Flash yakmıyorum arkadaşlar. Flash yakarsam gözleri rahatsız oluyor. Biraz doyurması gerek karnına. Çünkü bir haftadır aç. Yani 10 gündür aç. Ama sıkılmış olabilir arkadaşlar. Demek ki sıkıldı. Biz bu yiyecekleri arkadaşlar buralara boşaltalım. O zaten yer. Hatta şöyle kalsiyumu da yalayabiliyor. Kalsiyumla vitamini. O yüzden yiyeceğini şuraya atıyorum. O canı isterse oradan yer. Sanırım su mu içecek, ne yapacak? Bir handling yapalım.
<laughs> Çok tatlı bir hayvan artık arkadaşlar. Yani o konuda çok şeyli. Evet, bir fıs fıs da yapayım arkadaşlar. Hazır gibi gelmişken. Normal saf suyu arkadaşlar şöyle birazcık belli yerlerini sıkmanız gerekiyor. Yaşadığı alanın. Ki nemlensin. Evet. Mamalara doğru gidiyor. Bakalım yiyecek mi? Aç olduğunu düşünüyorum ama benden biraz aldı. İnce yapılı bir gecko. Eko arkadaşlar. Şimdi bir elime alayım biraz daha. Gecko. Gel bakalım. Gel babacığım. Gördüğünüz gibi kendi geliyor arkadaşlar. Çok tatlısın. <laughs> Ve ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tatlı mı tatlı bir oğlancık. Kuyruğunun kalınlığından beslenmesinin iyi olduğunu anlıyorum. Biraz zayıf mı sizce? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazalım bakalım. Evet, şimdi kibarca Eko'yu bırakalım. Güzel güzel takılsın. Yuvasını da koyayım. Muhtemelen yuvasına girecektir. Yemeğini de kalanını oradan yer. Evet. Gelelim Psycho'ya arkadaşlar. Psycho bildiğiniz gibi bir dişi çıktı arkadaşlar. Çok tatlı bir dişi. Yumurta döktü, oradan anladık. Ama tabii ki arkadaşlar nasıl çiftleştireceğiz, nasıl erkek bulacağız, ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Yani Türkiye'de zaten balon balığını üreten de yok. Yurt dışında da bir kaynak bulamadım. Hemen şu arkadaki elemanı gözünüz çarpmıştır arkadaşlar. Arkadaşlar bu Mavi Prenses yavrusu. Kimse yanlış anlamasın. Arkadaşlar bu hayvan ben buraya Psycho yesin diye atmadım. Ona arkadaşlık yapsın diye attım ki öyle de oldu. Kendisi sert bir balıktır. Mavi Prensesler. Bu bizim okuldaydı arkadaşlar. Bir velimiz bunu ta bakın şu alt yüzgeci kadarken getirmişti. Tam minnacıkken getirdi. Okuldaki akvaryum kapanınca da bu hayvanı alacak kimse olmadı. Şimdi büyük balıkların yanına atsam olmaz. Bu türlerle durmaz. Vatozlara şey yapar. Bakın şu vatoza bile dayılık taslıyor yani. Buranın şeyi olmuş, kabadayısı olmuş. Zaten biraz daha büyüsün yukarıya koyacağım. Ha, sertlik yaparsa da akvaryumcuya veririm. Çünkü arkadaşlar mabuna türleri gerçek bir kabadayıdır. Ciklet şeyinin ailesinin şeyleridir. Psycho zaten biliyorsunuz Mavi Burhan'ın arkadaşlığına hiçbir şey demiyordu. Buna da hiçbir şey demiyor. Diğer balıklara da çok bir şey demiyordu ama son zamanlarda Frontosa'nın yüzgeçlerinde bir azalma gördüğüm için Ben de onu buraya almıştım ve bir rahatsızlığı vardı. O rahatsızlığını da Allah'a şükür şey yaptık, geçirttik. Şu anda bu akvaryumda güzel güzel yaşıyor. Boyutu 15 santim falan civarlarında. Yani o civar bir şey olması lazım. Evet, yanlış şey yapmıyorsam. Hey! Paglar arkadaşlar biraz şey yapıyorlar. Kadife kızan da Kofik çok rahatsız ediyor. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da böyle bir arkadaş oldular. Şimdi bunlara bir kurt vereyim de yesinler. Evet, beslenme başladı arkadaşlar. Mabunamız da balon balığından arta kalan parçaları yutuyor. Aslında bu balık arkadaşlar ağırlık otobur bir balık. Yosun yiyici bir ağzı var. Ama tabi burada ona yem veremiyorum. Çünkü şey yapamıyoruz. Ne denir? Balon balığı ot yemiyor arkadaşlar. Yani et, otçul şeyleri, yemleri yemiyor ama arada biraz proalgiye attığım oldu. Onlardan da yedi yani. Ama böyle gayet gelişimi de iyi. Bakın renkleri çok canlı. Kurtçukların parçalarını yiyor. 3-4 tane kurt attım. Çekemedim. Hızlıcana geldim. Bir işim oldu içeride. Şeyi durdurmuştum videoyu. Yemeye başlamış zaten. Balon balığımız dediğim gibi arkadaşlar. Burada böyle. Arada vatozlarda salyangoz üretiyorum. Onları veriyorum gagasını bilesin diye. Bakın şu taşı attım. Bu taşı ağzına alıyor, bazen geveliyor falan, gagasını onunla da biliyor. Değişik bir hayvan bu. Bu arkadaşlar bildiğiniz balon balığı değil. Fahaka puffer, tatlı su balon balığı. Yani o bildiğiniz şeydeki istilacı türlerden değil. Arkadaşlar. Gayet iyi aramız. Hadi koçum ye. Çekildiğini bilince biraz çekiniyor. <laughs> Burada da bir troll var. <laughs> Trolü seni. Tipe bak. Rahatsız mı ediyor kızım? Evet. Dediğim gibi erkek bulabilir miyiz bilmiyorum arkadaşlar. Bulursak iyi olur. Ama tabii onun tepkisini de merak ediyorum. Erkeğe ne tepki verecek? Çok vahşi bir çiftleşmeleri var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Acayip vahşi çiftleşiyorlar. Aynı köpek balıkları gibi anlatmıştım. Erkek dişinin gırtlağına yapışıyor resmen. Aynı yüzgecine yapıştığı gibi köpek balıklarının. Öyle sallanıyorlar falan. Değişik bir çiftleşme yani. Garip bir balık türü. Bakın Mabuna ile iyi uyum sağlamış, alışmış. Onu hiç avlamak için kovalamıyor falan. Zaten yakalayamaz da yani. Namı diğer mavi prenses ama Mabuna türü diyorum ben. Malawi Gölü'nün bir cikliti. Aslında rengi de güzel. Ama değer olarak çok düşük bir balıktır arkadaşlar. Bunlar bizim yani ta 90'lı neredeyse 2000'lerin başlarında ilk üretilen ciklitlerdir. Yani yavru alması aşırı basittir.
Çok da bir değeri yok yani o açıdan. Evet. Bunlar da böyle. Akselotlara geldim arkadaşlar. Su bayağı kirli ama gene de sizin için çekeyim dedim. Suyu temizleyeceğim en kısa zamanda. Gördüğünüz gibi şimdi kurtçuk attığınızda arkadaşlar böyle dışkılar çok kötü oluyor. Görüyor musunuz? Akvaryum çok kirleniyor. Merak etmeyin, ben bunu temizlerim. Yani böyle bırakmam kesinlikle. Oy Kamil'im benim. Böyle üstten bakalım ne durumdalar. İyiler arkadaşlar. Kermit falan da iyi. Onlara da bir iki kurtçuk vereyim temizlemeden önce. Onlar da aradan çıksın. Tatilden yeni geldiğim için yeterli dinlenmiş suyum yok arkadaşlar. Kalanını da vatozlara kullandım. Vatozların akvaryumu bayağı şeyde. O yüzden kirliliğe kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi ham ham turizm. Mideye iner turizm. Sen de mi yiyeceksin? He? Böyle bir dakika arkadaşlar. Telefonu iyi tutamadım. Telefon akvaryumun içine düşerse yandığımın resmidir yani. Kermit'e verelim. Gördüğünüz gibi hemen kaptı o da. Kermitcan. Kermit'e dişi bulamadık arkadaşlar. Varsa bildiğiniz yer gerçekten çok önemli. Şu hayvana bir dişi bulalım. Kamil'e verelim. Ham. Evet. Gold'umuza verelim. Evet, Gold da kaptı. Ve de albino. Göremedik keriz. Heh, kapamadın. Evet, albino'nun böyle bir sorunu var arkadaşlar. Biraz hedef konusunda çok kötü. Hah, aldı. Şimdi bunlar böyle kalsın. Ben bunların akvaryumunu temizlerim. Yani akselotları da genel şöyle bir göstermiş olayım. Sağlık olarak bir sıkıntıları yok. Ama temizlik olarak gerçekten batmış akvaryum ki normal arkadaşlar. Bir haftadır bu hayvanlara hiç dip sifon yapılmadı. Şoka girdim arkadaşlar. Dehşet Necdet'in gerçekten suyu sapsarı. <laughs> Niye böyle? Yani niye bu kadar kötü olmuş anlamadım. Su sararmış resmen. Arkadaşlar Dehşet Necdet'i verme kararı aldım. Neden diyeceksiniz? Akvaryum küçük geliyor ve benim de büyük akvaryum koyacak yerim yok. Bu hayvana en az salondaki kadar bir akvaryum lazım arkadaşlar. Gerçekten çok büyüdü. Yani yarım ekmeğe rahat sığmaz, o kadar diyeyim ben size. Flowerhorn Thai Silk bir hayvan. Yani güzel de bir cinsi var ama ırk olarak yerli üretim olduğu için sanıyorum biraz kafa yapmadı. Yani kafayı çok az yaptı. Şöyle bir bakın. Şöyle bir dönse de görsek profilden. Gel.
Bak bak ne var burada. Su köpeği gibi arkadaşlar. Ama dediğim gibi kafasını çok yapmadı. Çıkıntı kaldı kafası. Bu da benim pek ilgimi de çekmiyor açıkçası. Ama biraz bağım da var. Nasıl vereceğim bilmiyorum. Daha fazla büyümese kalır aslında ama bu hayvan daha 40 santim olur arkadaşlar. Şu anda neredeyse kaç diyeyim ben size? 30 santim gelir. Yani 28 santim falan var bu balık. Şöyle 1 metrelik akvaryumdan pay biçin sizce kaç santim? Yani bilmiyorum ya. Neyse hadi sana da bir tane kurtçuk vereyim. Kendine gel. Gel. Ananın elimi ısırdı ya. <laughs> Elimi ısırdı arkadaşlar. <laughs> Zıpladı ve elimi ısırdı. Ama delemedi. Çok vahşi bir hayvan ya. Aşırı vahşi. Evet, acayip hayvanlar serimiz de böyle. Bir de vatozları göstereyim size. Arkadaşlar vatozlarımız büyüdü. Lakin bakın bir şey dikkatimi çekti. Arada düz kuyruklar var. Yani yarısı yavruların şey çıkmış. L144 long fin çıkmış. Yarısı da short fin çıkmış arkadaşlar. Bunun nedenini bilmiyorum. Bunlar yani iki tane tül kuyruğun şeyinden, üremesinden oluşmuş bir yavrular ama araya karışmış. Bu arada ışığım söndü. Kusura bakmayın. Onları da küçük çaplı bir göstereyim dedim. Bunlarla alakalı detaylı video gelecek arkadaşlar yani. İçeride damızlıklarımız var. Bir sıkıntı yok. 30 yavrunun 30'unu da büyüttük herhalde. Ve olmazsa olmaz Fikrim arkadaşlar. Gel. Fiko. Fikri. Fikri sen beni özlemedin mi? Görüyorsunuz arkadaşlar. Tam bir tip. Gözler ömre bedel. Kofik o kadar çok videomu trolledin ki yani video boyunca yanımdan hiç ayrılmadı. Gel oğlum. Gel bebeğim gel. Gel. Fiko. Gel. Fiko arkadaşlar 3 yaşına giriyor. Yani 3 yıldır bende artık. Vallahi diyeceğim ne kadar yaşayacak bilmiyorum. Çamur zıpzıpları ne kadar yaşıyor çünkü hiç yani daha önce bakmadığım için. 3 senedir tecrübem oldu. Ama tatlı bir hayvan. Ya bak Kofik kim vurduya gideceksin ha. Kızandı arkadaşlar. Herhalde çiftleşecekler bu gidişle. Neyse. Şöyle bakıyorum. İştah bu sıralar biraz düşük gibi geliyor bana. Bir tane dur kurtçuk vereyim de bir deneyeyim. Yumuşak bir pupa attım ama İnşallah gelir yer. Genelde hemen atlar ama dediğim gibi bakın sabahki attığım kurtçuğu da yememiş. Niye böyle yaptı anlamadım. Bir sorun mu var acaba? Yaşlanıyor musun? Ha? Yaşlanıyor mu kardeş? Gel.
Fiko değişik bir hayvan arkadaşlar. Bazen böyle off günleri tutuyor. Tepki vermiyor. Bazen de çok cana yakın oluyor. Yani evet. Fiko'muz da böyle. Evet arkadaşlar, Acayip Hayvanlar serimizde böyle olsun. Dediğim gibi videoları bol bol atmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorumunuzu bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar.